Merhaba, bugün Çayeli Bakır'daki stajımın ÜSİT Üniversite İşbirliği deneyimimin 7. haftasındayız. Bugün burada bir pnömatik kontrol vanasının kalibrasyonunu yapacağız. Az önce de kurulumunu gerçekleştirdik. Şimdi size burada kalibrasyon nasıl yapılıyor, kullandığımız bu enstrümanda bunu göstermeye çalışacağım. Bizim kullandığımız Neles marka burada bir pozisyon algılayıcı transmitter var. Burada Tork marka bir aktüatör var. Bu pnömatik bir aktüatör. Şurada göründüğü üzere. Bunların pnömatik bağlantılarını yaptıktan sonra şu şekilde göstereyim. Burada bir pnömatik besleme hattımız var. Bağlantılarını yaptık. Bu şekilde bütün olarak geldi. Biz burada şu gördüğümüz pozisyon algılayıcı transmitterla bu aktüatörün mekanik bağlantılarını yaptık. Sonrasında da buradan bir besleme veriyoruz. Burada verdiğimiz şu görünenler 420 miliamper bir akım sinyali veriyoruz burada. Çünkü bu sistemler genel olarak 420 miliamper ile çalışıyor. Bunların 0,5 voltları, 0,10 voltları, çeşitli yöntemleri, farklı şeyleri var. Burada da zaten gördüğünüz üzere 420 miliamper input ile çalıştığını burada etiket değerlerinde yazmış. Şimdi buna bir kalibrasyon yapalım öncelikle. Şu iki tuşa beraber basıyorum. Burada kalibrasyon menüsüne geçeceğim. Evet, kal yazıyor. Burada OK dedikten sonra şu an otomatik olarak bu konumlandırıcı transmitter, konum algılayıcı transmitter'ın otomatik bir kalibrasyon şeyi var. Buna OK dedikten sonra şu an başlıyor. Gördüğünüz üzere şu an %1'i test ediyor. %2'ye geçti. 4 gidiyor. Bir yandan da burada pistonu göstereyim. Pardon, vananın açıklığını gösterelim şöyle. Evet, bu şekilde açıp kapatıyor. Birkaç dakika kadar sürecek bu. Şu anda %5'e geldi. 7 oldu. Her konumu için kendisi bu şekilde otomatik olarak kalibre yapıyor bu sistem. Şöyle bir yandan şunu bırakayım şöyle kenara. Otomatik olarak kalibrasyonunu yapıyor. Buradaki bu sistemin kullanılacağı yer tesiste bulunan kırıcının bacasından yüksek miktarda toz uyarısı geldi geçtiğimiz günlerde çevre biriminden. Bunun için kurulmuş bir sulu sistem var ama bu manuel olarak kontrol ediliyordu. Bunu zaten raporlarda detayını yazmıştım. Bu manuel kontrolü otomatiğe çevirmek için bu şekilde bir Otomatik bir vana sistemi kurulacak buraya. İşte bunda da bahsettiğim gibi burada küçük bir pnömatik bir aktüatör. Bunun konumunu belirlemesi için, yönetebilmemiz, kontrol edebilmemiz için bir transmitter, konum algılayıcı bir transmitter kullanıyoruz. Bir de bunun mekanik olarak şöyle bir küresel vanası var. Evet, bakalım ne durumda bir yandan. Şu an %90 kısmına geldi. Birazdan bitirecek ve evet, şu anda calibration dedi. Successful. Yani kalibrasyon tamamlandı mesajını bize verdi. Evet, biz şimdi bu menüden çıkıp şu anda pozisyonumuzu burada %74,9 diyor. Bu yani aslında %75 olarak algılayabiliriz biz bunu. Şöyle burada ölçü aletinden de şöyle göstereceğim bir yandan. Burada 16 miliamper yazıyor. Bu şu anda yani bunun %75'ine denk gelen bir bakalım hemen şu anda açıklıkta. Şimdi bunu şöyle şuradan gördüğünüz gibi değiştiriyorum. Mesela 15'e düşürttüm. Neye düştü? Pardon, özür diliyorum. 12'ye düşürttüm. %50'ye düştü. Yani 4'e çektiğim zaman bu 0'a inecek. Şu an 8'e düşürttüğümüzde gördüğünüz gibi %25'e geldi. 4'e düşürttüğümde tamamen enerjisini kesti. Burada yani ufak bir şey var. Şöyle göstereyim size hani burada. Şimdi 4'e getirdiğimde tamamen kesiyor aslında enerjisini. Yani bunun sebebi muhtemelen burada bu kadar hassas bir yaklaşımı gerçekleştiremiyor pnömatik olarak. Direkt enerjisini kesip şu şekilde gördüğünüz gibi vananın açıklığını tamamen kapatmış oluyor. Bunu şu şekilde tekrar artıralım burada bir görünmesi açısından. Aynı zamanda da vanayı çekmeye çalışacağım. Şöyle yapacağım. Şu an 8 miliamper veriyorum. 12'ye çıkarttım. Şu anda %50 seviyesinde açıklığa ulaştı. %75 olarak açık ve 20'ye getirdiğimde gördüğünüz gibi tam olarak açık bir konuma gelmiş oldu vanamız. Bir taraftan da şuradan bakalım. Şuradan biz mekanik olarak pozisyon algılayıcı transmitterimiz için bir bağlantı yaptık. Bu gücü veren burada gördüğümüz pnömatik aktüatör. Bundan aldığımız şuradaki mekanik tarihle burada konumumuzu belirliyoruz ve pozisyonumuzun gördüğünüz gibi %99,7 olarak algılıyoruz. Yani burada bu %0,3'lük bir pay görünüyor. Aslında burada biz 20 miliamperdeyiz ama bu kadar bir hata payı Net olarak ölçülemeyebiliyor tabii ki sistemlerde. Marka farklılıkları vesaire gibi çeşitli sebeplerden. Bu şekilde 7. hafta için böyle bir detay paylaşmak istedim. Genel olarak Çayeli Bakır'daki işleyiş ve saha gezisinde ortamın müsait olduğu bir günde gerçekleştireceğim.